Merhaba, İlginç On'un bir bölümüyle daha sizlerleyim. Ee, bir İlginç On'u da ben sunuyorum bugün. O zaman bilgilerimize hiç aksatmadan geçelim. Bulunduğunuz bölgede kuşlar yüksekliğini azalttıysa eğer şiddetli soğuk veya fırtınalar sizi bekliyor. Gidip kuşları bir kontrol edin. Sabah uyandığınızda boyunuzu ölçerseniz eğer bir iki santim daha fazla çıkacaksınız. Bunun sebebini biliyor musunuz? Uykuda eklemlere yapılan baskı azalır ve omurgalar gevşer. Bu yüzden uzun çıkarsınız. Severek tükettiğimiz karidesin kalbi nerede biliyor musunuz? Kafasının içinde. Orada beyin yerine kalp var demek. Beyni de büyük ihtimal göğsünde. Doğumdan ölüme kadar aynı kalan tek organımızın gözler olduğunu biliyor muydunuz? Bunun dışında burun ve kulaklarımız e, sürekli büyür. Balık yemeyenler ve balığa asla dokunamam diyenler dikkat. Çünkü rujların çoğu balık pulu içeriyor. Dört ayaklı memelilerin çoğu gibi e, kedilerin de ilk ön patilerinde beş parmak, arka patilerinde dört parmak var. Ben bunu kontrol etmiştim. Cidden öyle. Yeni doğmuş bebeklerin topuk iziyle annelerinin parmak izinin aynı olduğunu biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Ya, peki şimdi büyüyünce değişiyor mu?
Deneyelim mi?
<laughs> Bazı insanların beyni o kadar aktiftir ki geceleri uyumakta zorluk çekerler. Geceleri uyuyamıyorsanız bu aktif bir beyninizin olduğunu gösterir. Akıllı insanlar sizi. iki bin on yılındaki sekiz nokta dokuz büyüklüğündeki Japonya depreminde sadece bir kişi ölmüştür. O da telaşla camdan atlayan bir Türktür. Kışın bir sokak köpeğinin on yedi saat, bir sokak kedisinin ise altı saat sonunda açlıktan donarak ölebileceğini biliyor muydunuz? Buradan e, izleyenlere sesleniyorum. Lütfen sokak hayvanlarını besleyin. Onlara yuva olun. Elinizden gelen tüm imkanları şey yapın. Ee, biliyorum halimin şu an çok iyi olmadığını. Ee, son bilgi beni biraz duygulandırdı. Ee, bu yüzden özür dilerim. O zaman eğer videomuzu beğendiyseniz likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizi takipte kalın.